Ay videomuş. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlarımız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisiniz diyerekten vlogumu başlatıyorum. Ee, şu an saat dokuz buçuk falan olması gerekiyor canlarım. Sütlaç yaptım. Yapılışını çekmedim. Kanalımda birçok sütlaç tarifi var zaten. Ee, ben yine aynı şekilde yaptım. Şöyle görüyorsunuz, sütlü bir şekilde. Nail sütlü seviyor. Ben de e, akşam hani Nail zaten yattı. Yarına içecek. O yüzden birazcık sütlü yaptım ki yarına daha koyu olmasın diye biraz çeker bu daha. Şöyle tabak tabak sütlaçlar yapıyor bacınız. Begüm'ün sütünden maşallah sübhanallah diyelim canlarım. Allah'ın bereketini versin. Ee, evimize gerçekten Begüm'ün gelmesiyle inanılmaz bir bereket geldi diye düşünüyorum. Nail ve ben çok mutlu ve huzurluyuz. Begüm'ün e, doğum yapması evimize bereketi getirdi diyebilirim canlarım maşallah. E, çünkü biz peyniri, yoğurdu, yani biz sütlacı çok seviyoruz. Peyniri kendimiz yapmaya başladık. Yoğurdu da burada mayalayacağım canlarım. E, her şey yolunda çok şükür elhamdülillah. E, biriktiriyorum az az. Sonra da ne yapacaksam onu yapıyorum. O şekilde e, sütlerimizi tüketiyoruz. Birazcık peynir mayalıyorum. Daha ilk defa e, sütlaç yapıyorum. Yoğurt yapıyorum derken öyle bacınız bir şeyler yapıyor. Şöyle bir yandan sohbet ediyorum. Bir yandan da sütlacımı bölüyorum canlarım. Nereye çektiğimi de hiç görmüyorum. Anca sizinle sohbet ediyorum. Şöyle sütlaç tabaklarım çoğalmaya başladı. Bizim evde sütlaç falan dayanmaz valla. Ee, normalde sütü satsak mı ki dedik hani kalanını. Her gün mesela süt alacağız. Ee, ama bir süte doyalım dedik ilk başta. Ondan sonra peynir almayı düşünüyorum canlarım. Peynir ve süt e, satışları yapacağım İlerleyen zamanlarda isteyenlere. O yüzden peynir almak istiyorum hani. Bakalım hayırlısı. Ben şöyle sütlacımı böleyim. Ondan sonra dinlenmeye çekileceğim canlarım. Sonrasında vlogumun devamında bizleri neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Evet canlar, paşam sütlaç istedi. O isteyince benim içesim yoktu. Ben de içmek için ben de getirdim. Ali de içiyordu, o da kaçtı. Baktın mı tadına Ayaz?
Ben bakmadım.
Hadi bak bakalım bir. Geçmiş olsun öksürüyorsun.
Sevgili ı.
Evet arkadaşlar merhaba, biz Aksaray'a gidiyoruz.
Hastaneye mı?
Aksaray, Aksaray.
Gülağaç'a.
Gülaç, Aksaray.
Evet değerli dostlar, Gülağaç'a gidiyoruz biz Ayaz'ın da söylediği gibi. Ayaz, biz nereye gidiyoruz?
Gülaç.
Saçlarını sana mı yağladı Ayaz?
Hemen alalım.
Kral mı yağladı yoksa?
Ee, e,
Eskiden e, senin saçların gibi yana yapılanlara sana mı yağladı derlerdi.
ya, şuram,
Yağladı değil, yaladı.
Sana mı yaladı?
şuramı,
Yaladı.
Ha?
şuramı ya yaratmayacaktım, şuramı yaradı.
Nereni yalattıracaktın?
Annemi buramı yaradı.
Sana.
Evet.
Gülağaç'a alışverişe gidiyoruz değerli dostlar. Bakalım neler alacağız. Hep birlikte gidelim. Nail Usta da şoför. Nasılsın şoför?
Vallahi bugün başladık, gayet değişebildik. Temiz temiz giyindik, gidiyoruz bakalım.
Nail bugün kendine izin verdi değerli dostlar.
La la la.
Çok yoruldu gerçekten.
La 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 la.
Bugün zamanını bize mi ayıracak, işe mi ayıracak bakalım neler olacak.
La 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 la.
Zaman, zaman her şeyin ilacı bakacak.
Efendim? Alkış. Alkış.
Neyi alkışlıyorsun Ayaz? Yalnız enerjiniz süper değerli dostlar. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bunun bende inanılmaz bir enerji var.
Ben de de.
Güne güzel başladık. Sizlerle beraberiz canlar. Nail Usta.
İyi vallahi geldik bakalım bakalım tencereye.
Nail motoru bıraktı geldi.
Hoş geldiniz abi.
Çekim yapabilir miyim abi?
Yap ablam da ne demek abla, yapabilirsin.
Evet değerli dostlar, alışverişi buradan
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
yapacağız.
Nasılsın abi?
Vallahi iyiyiz abi. Nasılsınız?
İyi vallahi. Bize tencere lazım. Alüminyum tencere.
Bakın abi.
Burada her şey var.
Bak şunlar güzelmiş ha.
Anne şunlar güzel mi?
Onlar da var abi. Ee,
Yemin.
Böyle kuplu saplı güzelmiş.
Ha, kupları güzelmiş. Şu tencereler de yeni çıkmış herhalde. Çok değişikmiş. Şöyle bir bakmak istiyorum.
Böyle büyük on beş lira.
Bayağı da ağır.
daha büyüğü lazım abi.
Granit herhalde bunlar.
Bak abi şöyle var.
Saplarıyla, rengiyle çok güzelmiş. Abi de yok yok her şey var. Görüyorsunuz. Ama ha, şimdi netleşti.
Bu şu.
O saplı hoşuma gitti. Onun kaç lira?
Buranın dükkanı böyle.
Hangisi abi?
Şunlara. Her şey var.
Bak şu var abi, onun bir şeysi.
Saklama kapları var. Düdüklü tencereler var. Ama bunun büyüğü olması lazım.
Daha mı büyüğünü istiyor?
Evet.
Abla şurada var, bak istersen.
O da çok büyük yalnız.
Çok mu büyük?
Ha, bence o ideal ya.
Bu kaç litre?
Abla e, vitesini bilmiyorum da bayağı alır ya.
Onun üstünde o.
Öyle küçük değil abla ya.
Öyle mi? İyi mi Nail o?
Şu e, bayağı büyük abi.
Nail daha mı iyi anlıyor sizce değerli dostlar?
Ya.
Aşırı büyük.
Hangisi?
Şu.
Ama mesela aşure falan yaptığımızda da
Aşure, o zaman aşure yaparsan abla şu iyi. Aşureyle bu iyi abi.
İkisini de alırız ya onları bakalım. Fiyatları söylesene.
ikisini de mi alalım?
E, onu da alırız, bunu da alırız.
Çünkü e,
Büyük değil mi Nail? Ocağın üstüne koyduğumuzda o çok büyükmüş gerçekten.
Ya bunda salça malça da kaynatabilirim. Hepsini, hepsini yapar.
Aman düşüyor.
Ya salça da kaynar. Şey de yap bundan.
Şunlara Allah'ım yarabbim. Saklama kabı mı ne? Yağdanlıklar var şöyle. Değişik değişik.
Saat on ikiye kadar uyuyor.
Şunlar da farklıymış.
Saat.
Vallahi burası çok göz yorucu bence. Bir şey arayayım da hani bulun desen de bulamazsın. Sanki öyle gibi geldi bir an bana. Çaydanlıklar çeşit çeşit. Gülağaç'ta geldiğinizde istediğinizi bulabilirsiniz buradan. Abi buluyor. Kendi eliyle koyduğu, koydu, koymuş olduğu için. Allah'ım şunların güzelliğini.
Bundan şöyle şey diyor abi. Bırakın işte.
Vallahi bambunun şöyle altları da var. Tabaklar, kahvaltılıklar, her şey var.
Bak bunlar böyle büyük değil abi ya, iyi ya. Abi bunun e, geliş diyor.
Ben burada kaldım. Bunlara bakıyorum.
Dartıdan geliyor bunların hepsi.
Güya alacağımızı Nail karar veriyor herhalde.
Daire tarttım. Bunlar yüz kırk lira falan geliyor abi. Bunun bir ufağı yüz yirmi falan geliyor şu. Bunlar Konya'nın abi.
Şöyle.
Bunu normal alüminyum istersen onlar onlardan kalmaz da onlar pek şey diyor abi.
Baharatlıklar. Yok, dibi tutmayan olsun.
Şeysi ince yani onların.
Dibi tuttuğu zaman e, peynir de kötü oluyor.
Ama şunlar güzel.
Şunlar da.
Aynısını da aynı şeye verdim. Bu planlara verdim. Hatta sen e, bunun bir büyüğünü bir de bunun aynı böylesini aldı.
Evet. Bu da biraz yamuldu, ondan girmiyor. Onu düzeltirim.
Yok daha aynı şey değil mi ya?
He de.
Ondan bir şey olmaz abi. Hiçbir sıkıntı vermez.
Düzeltirim onu ya.
Hiçbir sıkıntı vermez.
Bu kaç geliyor dedi?
Abi bu, e, bu iki kilo sekiz yüz mi? Öyle bir şey geliyor. Onu da tarttık bunun öbürünü tarttım çünkü aynı malı. Yani e, bir büyüğünü aldı. Bunun bir büyüğü daha vardı. Onların ikisini aldı. Hatta dedi ki o zaman yüz otuz beş say bunlar dedi. Önemli değil. Öbürü de büyük de yüz elli yedi lira tuttu.
Evet.
Ona da yüz elli şey dedi.
Şu şundan mı kiloyla veriyor?
Hep bunlar kiloyla abi.
Kiloyla veriyormuş abi.
Mesela bunun böyle sapsızı yok mu?
Sapsızı mı?
He.
Abi sapsızı da vardı. Sapsızı bitti ya. Şimdi en çok millet kuplu istiyor ya.
Bu daha güzel mi?
Ha, kuplu istiyor. Kuplu istediği için kupluyu çok getiriyorum.
Ali nerede ya?
Baksana.
Mıstık. Mıstık.
Ali sor.
Efe.
Evet.
Ali nerede ya?
Bu ne?
Teyzem soruyor.
Ali.
Ali şeyde.
Öyle.
Nerede?
Her şey var canlar burada.
Aksaray'da Halis var.
Ne ararsanız.
Halis var. Şeyde mobilyada.
Yani şunlar güzel abi. Bun, bunların eşisi de güzel.
Bu güzel. Şunu, şunu bence acele etmeyek de şunu bir bakak.
Alalım mı onu?
Bu benim hoşuma gitti. Bu kaç para?
Tamam.
Bu da yüz yirmi geliyor da. yüz on da bu olsun sana, önemli değil. Bunun en küçüğü doksan milyonu geliyor abi.
Ne diyorsun abi sen ya?
O ne kadarmış?
Şu yüz kırk diyor, bu yüz yirmi diyor. Arada da iki tane tencere var böyle.
İşte diyor mu bu? Önemli değil. yüz milyon olsun abi. Heh.
yüz T L mi alıyoruz?
Buna, buna da yüz otuz verebilirim. Hadi.
yüz, yüze yüz olmaz mı?
Şöyle bakıyorum, bu onun hangisi?
İkisi de yüz yüz olsun, iki yüz olsun.
<laughs>
Olur olur. Herhalde olacak.
iki yüz yirmi milyon o zaman abla. Hadi kırma.
Yok yok.
Bak herkes izliyor seni abi.
iki yüz, iki yüz. Tamam, Allah razı
iki yüz,
<laughs>
olsun.
iki yüz, iki yüz.
iki yüz yirmi olsun o zaman.
Aldık iki yüz, iki yüz aldık.
iki yüz yirmi olsun o zaman.
iki yüz iki yüz.
İkisini iki yüz aldık. iki yüz aldık.
Şu tencere takımı ne kadarmış abi? Granit olan beyazlı. Şu en baştaki.
Ablam şunlar var mesela dokuz yüz lira. Bunların daha şeyleri var üç yüz elli, dört yüze kadar var bunlar.
Şu gold olanlar da mı aynı?
Şunlar mı?
Gold, evet.
Şu yedi yüz milyon lira abla şu.
Hmm.
Onun yanındaki sekiz yüz milyon.
Siyah.
Bir de bunların üç yüz elli arkada var. üç yüz elli, dört yüz. Bu hakiki granit yalnız.
Nail çaydanlık da alacağım. Çünkü bizim çaydanlığımız çok akıtıyor.
Bak.
Şimdi alma çaydanlığı.
Şimdi almayalım, sonra alalım.
Şimdi alma.
Şimdi bakalım.
Ama ne kadar bunlar?
Hangisi abla? Mesela bu şöyle takımın da tekleri var abla bu yanda bak şöyle.
Tek alacağım zaten.
He, tekleri var bu yanda.
Tamam, fiyatını soralım bakalım.
Kahramanlar var abla. Marka mesela kahramanlar şöyle. Şöyle mesela.
O saplı mı alsa şöyle saplı alalım değil mi? Çünkü o elimizi yakabilir belki.
Ben bilmiyorum, sen kullanıyorsun.
Ama şunlar da pek güzelmiş.
Sen Gürpınarlısın değil mi abla?
Bunları aldık, kabul ettik.
Evet.
Gürpınarlıyız biz.
Elmasın ne oluyor?
Bacısıyım.
Hele benziyor.
Elmas. <laughs> Bacısıyım abi. Ablasıyım ben. Ee, şöyleler nasıl acaba?
He.
Hani yanar mı ki elimiz demir ya.
Yok hayır hayır öyle şunlar öyle yanma şişesi olmaz ablam şunlarda. Bunların mesela şu şişesinde şey var ya abla. O yüzden yanma olmuyor yani bunlarda. Normal kilo alırsan yanma yapar. De bunlarda olmaz yani.
Ha, bu çok şıkmış. Bu ne kadar?
Abla bak. Buna da bakabilirsin şöyle.
Küçük o çaydanlık ya.
Küçük. Bunun büyüğü vardı herhalde değil mi?
Bunu, bunun büyüğü var abla.
Ne kadar? Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şöyle. Orada da. Ayaz hadi gel. Onları mı aldın anneciğim? Evet değerli dostlarım. Annemler de patatesimizi haşladı. Hatta yıkadım şeyini, elim hep kara oldu, çıkmadı canlarım. Sonra dersiniz bu ellerinden iş yapıyorsunuz. Anca cifleyince çıkar. Onu da evde artık. Koyunlarımızı şurada biraz otlatacağız. Saman falan vereceğiz.
Bu da Hasan'dan aldığımız koç Kral. Koçumuzun adı da Kral oldu. Ee, Begüm'ün buzağısının ismi de Kral oldu ama tesadüfen. Çünkü e, buzağının ismini Meleğim koydu. Koçun ismini de Hasan'ım koymuşmuş değil mi Hasan, Alim? Ali'nin Ayaz'ı ben bu ara çok karıştırıyorum. Neden öyle oluyor bilmiyorum canlar. Oğlum sen nasılsın? Aman. Cesur. Cesur. Çok yaklaşma Ayaz. Ayaz'ın atleti matlet çıkmış yine Ayaz. Bir baksana Ayaz. Sen ne kadar şık olmuşsun bugün Ayaz. Çok şık olmuşsun annem. Hadi atletini bir içine koy anneciğim. Öyle bütün karizma gidiyor yani.
Ben göstereyim mi ben?
Göstermeyeyim mi biz seni? Evet canlar. E, kadifemiz satıldı. Kadifeyi gönderiyoruz. En e, kısa zamanda bu, e, koyunlarımızın yavrularını alınca onları da satacağız inşallah. Hayırlısıyla. Gidiyorlar bizimkiler.
Bizim yavrular büyüdü mü onları satacak mı?
Nail, şeyler, koyunlar gidiyor. Koyunlar gidiyor. Ben de saman basayım yine. O zaman bana kolay gelsin. Ali şimdi kadifeyi e, dayısıgile götürüyor. Yavaş yavaş annem düşersin bak. Ha, koyunlar arkaya gitmek istiyormuş.
Sen hatırlar temizle de. Gel hadi koyun.
Hadi bakalım. Başıma sularını nasıl doldururum Nail?
Beni şuradan çek.
Samanlarını verdim. E, altının kötüsünden de Begüm'ün altına,
Yemin ediyorum tahmin ettim ha. Dedim kesin Begüm'ün altına sarı saman basar.
kralın altına e, saman bastım. Kötü samandan.
İyi saman basma değil mi? Kilosu bir lira yirmi kuruş.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bu hava temiz hava Ali Ayaz'a da yaradı ha.
Bak, bak,
Yemin ederim ben diyecektim bu havalar. Buralar ayazıma yarıyor canlar. Değişik danslar içinde evet.
bak, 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 bak.
Müziği de var ayrıyeten.
Amtokatiza, ah, ah, amtokatiza, ah, ah, amtokatiza, ah, ah.
Sen nasıl yakışıklı olmuşsun bugün ya? Üşümüyor musun?
Yo.
Neden anne?
Orada güneş var ya, bana sıcak tutuyor işte.
Ya.
Ben nereye gidersem o da oraya gidiyor bak. Şimdi.
Seni bilene kurban.
Ben buradayım ya.
Kimin paşasıymış?
Oraya gidiyor. Ben buradayım ya.
Annesinin paşası.
Buraya gidiyor. Ben buradayım ya.
Sen kimin paşasısın ya? <laughs> Ay paşalarımı sevim ben. Allah'ım herkese bir iç huzur versin canlar. Gerçekten adamımızda kestik. İnanılmaz huzurluyum.
Adak bugün akşam vizyonlarda.
Bugün mü paylaşacaksın daha Nail?
Hatta sen onun montajını yapsan paylaşsan şimdi.
Ver yapalım. Bitti mi şeyin?
Yeter herhalde, dolmuştur.
Tamam. Nail İlgün kanalına göz atmayı unutmayın canlarım.
Abone olmadıysanız değerli dostlar Derman'ın azıcık da bana gelin. Ben beş binde kaldım bak, Derman'ın yirmi beş bin takipçi. Nerede bu yirmi beş bin takipçi?
Ben yirmi altı bine doğru gidiyorum.
Yoksa beni sevmiyor musunuz?
Ee, gerçekten destekleriniz için Allah bin kere razı olsun değerli dostlar. Ee, siz şimdiye kadar yedi aydır sizler bizlere destek verdiniz.
Kaç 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 kaç.
Ee, Rabbim yüzümüze baktı. Nail şu an işsizlik maaşı alıyor değil mi Nail?
Anne bak şimdi sesimi değiştireyim. Kış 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 kış.
Sağ olsun e, patronu yedi ay sigortasını yatırdı. Allah bin kere razı olsun.
Anne anne.
Evet.
Artık çıkışını yaptı ve e, evet.
Yapmak zorundaydı artık. Bir aydır çalışmıyorduk.
Allah bin kere razı olsun.
Anne sesimi değiştireyim mi?
Değişti.
Anne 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 anne.
Aman aman. <laughs> Dans yap, dans. Dansını güzel yapıyor.
O zaman değerli dostlar Derman İlgün'ün videona devam edelim. Derman benim montajımı yapsın, size bir an önce göndersin. Ben de şu koyunların önünü bir çevireyim.
Ama tokatıyla a a şu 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 de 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 de
Yaradı yaradı, temiz hava yaradı yaradı yaradı.
Pastırma sıcaklarıymış değerli dostlar.
de de.
Gerçekten e, bu vakitler bayağı bir serin olup üşüyorduk. Bugün gerçekten sıcak.
Anne bak.
Sana bakıyoruz zaten Ayaz. Herkes şu an sana bakıyor. Ve seni çok seven var Ayaz. Ayaz favorimiz diyorlar. Allah'ım Allah'ım.
Şöyle! Hey!
Samanı mı gördüler, ne yaptılar Nail?
Otu, yolun kenarında sadır otu çıkmış.
Cansu bizi yemeğe çağırmıştı. Biz koyun gütme derdindeyiz değerli dostlar.
Hayvanlar çıkartmadık böyle bir dolaşsın diye.
Evet. Siz de yiyin.
Bak onlar da ne kadar mutlular.
Şu şu şu.
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya.
No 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 no.
Sende de bir mutluluk var Nail.
Bunların derman çakıldakları kesilecek.
Ha, hiç iyi haber vermedin Nail.
Anne sesimi
Değerli dostlar çakıldak ne? Çakıldak e, koyunun pisliği tüylerine yapışıyor.
şimdi anne.
Yuvarlak yuvarlak kuyruk altında oluyor.
Hepsinin mi?
Ya birçoğunda var.
Anne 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 anne
Bozuntudan şimdi çıktı ya, fasulyeden, kabaktan, şundan bundan.
Ha.
O da ne oluyor? Bacaklarına sürtmekten yara yapar. O da koyunu zayıflatır.
Evet.
Artık bir gün Hasan'la çağıralım hep beraber
anne anne si si
Keselim İnşallah.
keselim.
si yok.
Bunlar da tertemiz olsunlar diye düşünüyorum.
Tamam canım. O zaman evimizde görüşelim canlar.
Aynen.
Evet değerli dostlar, şimdi güzel bir tarifle sizlerleyim. Akşam yemeğini yemeden şu tarifimi de yapayım. Hasan kardeşim gelecek. Onun için yapıyorum canlarım. Şöyle şekerimi ekliyorum. Bunları da bir kaşıkla karıştırmayı istiyorum şimdi şöyle güzelce. İçine şunu da rendelemek istiyorum. Ama ufak yeriyle. Limon kabuğu. Bunu hamur haline getireceğiz. İki parçaya bölüp dolaba atacağım canlarım. Aslında ölçüyü çoğaltacaktım ama gerçi Nail de gelmiş olabilir. Çoğaltmayı istiyorum. Bakalım. Nail gelirse inşallah çoğaltalım. Çünkü bu yetmeyeceğini düşünüyorum. Ben Nail gelmiş mi bir bakayım. Şu kabartma tozumu da ekleyeyim ben.
Şöyle karıştırıyoruz. Yağımı da dökeceğim ama şöyle unumu dökmek istiyorum bir bardak. Bir bardak unumuzu da ekledik. Şimdi ısıtılmış tereyağımızı da ekliyoruz şöyle. Evet canlar, bunun az olduğunu düşünüyorum. Ben bekleyeceğim Nail gelsin, ondan sonra yapacağım. Ee, yiyecekleri hani. Evet değerli dostlar, Nail imdadıma yetişti. İki katına çıkartıyorum ben. Çünkü yetmeyecek biliyorum. Ee, biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar. Tamam. Hemen çoğaltıyorum canlarım ben. Azıcık daha limon rendelemek istiyorum. Tabii ki koku olmaması için biliyorsunuz. İki katı olduğu için artık. Ve tereyağımı da eklemek istiyorum ama önce unumu ekleyeyim. Yumurtam pişmesin. Şöyle bir, bir buçuk bardak olacak canlarım. Ben e, eğer beğenilirse bu tarifi sizlere altına paylaşacağım. Tek tek e, yapımlığını paylaşacağım. Şöyle. Şimdi bunları ikiye bölüp şöyle poşetlerim var. Görüyorsunuz. Buzluğa atacağım. Orada bir yarım saat bekleteceğim. Ondan sonracığıma diğer e, ara katmanını oluşturacağız sizlerle beraber. Evet canlar. Şöyle yaptığım hamuru ikiye böldüm. Bunu buzluğa kaldırayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şu yumurtanın akını, yoğurdu ara katman olarak yapalım, hazırlayalım. Ondan sonra da kekimizi fırına sürelim. Evet canlar, dört tane yumurtamın beyazını şöyle çırpacağım şimdi bir güzel. Ses olmasın size. Yumurtanın akını çırptım. Şöyle şeker ekliyorum buna da. Birazcık kabartma tozu ekliyorum.
Ve yoğurt ekleyeceğim şimdi canlarım. Şöyle. Yoğurdu da iki bardak ekleyeceğim. Ve üç yemek kaşığı un ekleyeceğim buna. Tekrar çırpacağım. Güzelce çırpacağım şimdi bunu. Bu tamam. Şunları hemen kaldıracağım. üç yemek kaşığı unumu da ekleyeyim. Sonra çırpayım. Sonra çırpayım. Şöyle. bir, iki, üç. Şöyle yoğurdumuzu güzelce aynı yönde karıştırıyoruz. Bu ara katmanımız hazır. Ben şimdi bunu hemen bir kenara çekip e, alt kısmını serip bunu arasına dökmek istiyorum canlarım. Tereyağını sürdüm. Azıcık da şöyle un serpiştireyim tabanını. Şimdi bir tanesini böyle dibine yayacağım. Evet canlar, bir kaşık yardımıyla güzelce yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şu ara katmanını ekliyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Ben de bunu ilk defa yapıyorum. Hep beraber nasıl olduğunu göreceğiz yine. Denemek lazım. Ben her şeyi deniyorum canlar. Sizler de hamur işi konusunda e, yetenekli olduğumu söylüyorsunuz. Bu da bana güven veriyor. Ben de sizlerin karşısında bu, bunları denemek istiyorum. Sonuçta herkes deneyerek yapıyor. Her zaman söylüyorum. Kimse kendiliğinden öğrenmiyor. Herkes birbirine bakaraktan bir şeyler çıkarıyor ortaya. Ben de bugün bunu çıkarttım bakalım. Şimdi diğer katmanı da getireceğim. Üzerine rendeleyeceğim canlarım. Daha tam donmadı aslında. Bunun donması gerekiyordu ama e, benim artık fırına sürmem gerekiyor. Şöyle bütün her yerine gelecek şekilde rendeliyorum.
Evet değerli dostlar, şöyle gördüğünüz gibi her tarafına rendeledim. Şimdi fırına gönderdim. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Bayağı bir kabarmış. Şöyle. Yeni fırından çıktı. Şöyle kabarması falan gayet güzel olmuş. Altı pişsin diye de azıcık kızarttım canlar. Ama şöyle gayet güzel. <laughs> Cansu da. <laughs> Ay, ay. Şöyle. Cansu da çorba yapıyor. Kime yapıyorsun Cansu? <laughs> İyi ki onda bir bir şey yaptık canlar.
Bu çorba bugün olursa iyiyim inşallah.
Tadımlık e, Ömer'e çorba yapıyoruz. Benim tarhana çorbamdan İzmir'deyken yapmıştım.
Aynen can dostlar. Selamünaleyküm, ablamın kanalına hoş geldiniz. Ablam bitiş mi yapıyor tam bilmiyorum ama.
Evet, kapanışı yapıyoruz artık.
Dedim ki tarhana çorbasını deneyelim Ömer'e diye ablamdan rica ettim. Ablamda da bir sürüymüş.
İnşallah içer.
Çıkarttık. İçeride şöyle cezveye koyduk. Bu da patladı.
Azıcık yağ koydum canlar. Tarhana üstüne atınca pat diye elimize yüzümüze. Ben çok korktum. Cansu da gülüyor hala. Sonrasında tam da oturmuyor herhalde o oraya. Onun üstünün bir aparatı.
Yok döneceğiydi.
He. Tut Cansu'm dedim, karıştır. Ee, aslında tavaya da koysak daha iyi olurdu ama ben cezvede pek yapardım ya.
Bu şey az ya, hemen yaparız içer annem.
Aynen.
Anne dev çekiyor bilmiyor bana.
İnşallah içer Ömer de. Vallahi çok istiyorum bir şeyler içmesini. Kaşığı reddediyor, tükürüyor. Biberon da versem çıkarıyor ama açlıktan ölüyor. Anlamıyorum ne yapacağım.
Oy kurban olurum.
Çok şaşırdım.
O zaman şunumuzu bir keselim Cansum. Tabağa şöyle bir servis yapalım.
He, keselim.
Ondan sonra kapatalım.
Tamam.
Sen onu bırak ablam.
Şey dersen, çok kullanırsa dursun mu abi?
Yok. Artık şey yaptı ya, kaynama aşamasına geldi ya. Ay bunu niye çıkarıyorum ki? Yarın ona keseceğiz. Cansum kesiyor gördüğünüz gibi.
Allah. Ya bismillah. Görünüş de çok güzel duruyor.
Evet. Tadını Hasan'ın orada, Hasan'ın kanalında, Hasan'ın orada duydun mu Cansu? <laughs> Hasan'ın kanalında göreceksiniz inşallah.
Şöyle sizlere göstermek amaçlı bir dilimini keseceğiz.
Evet.
Şöyle yapalım. <laughs> Bıçağı da tutamayacağım.
Şey de vereyim ben sana. Çıkartma aparatını. Hı, al ablacığım. Ben de bu arada Ömer'in tarhanasını karıştıra durayım.
Bayağı kenarları tutacakmışmış abla.
Baba, ben oynayamam. Yok.
Kıvam olarak güzel olmuş tarhananın.
Bugün çıkar mı ki Allah izin verirse?
Altına un serptim ablam da. Kenarlar daha sı daha sıcak ya ablam ondan.
Yo ondan değil, benden olabilir. Ben şey diyorum.
Bir tanesini böyle ha.
Yapale.
Evet canlar, istediğim görüntü olmuş. Şunu da çıkar ablam.
Yumuşacık diyebilirim sana. Çok yumuşak hem de.
Ne var bunda şimdi? Muhallebi var mı?
Şöyle muhallebi kıvamında.
Oo.
Muhallebi yok maalesef Alican'ın.
Ne ki bu? Aynı böyle yenilecek bir şey gibi. Karın doyurucu bir şey gibi koymuş.
Evet.
Hmm. Zaten öyle bir şey bence.
Ne bu?
Şöyle.
Kek anne.
İçinde ne var?
Pasta gibi kek ama.
Çok güzele benziyor. Bilmiyorum. Alican da ağzı sulanmış uzaktan bakınca.
Ben bir su bardağı alabilir miyim?
İkişer dilim koyalım canlar.
Alabilirsin.
Arkadaşlar.
O zaman Hasan kardeşimin kanalında tadına nasıl olduğuna bakabilirsiniz.
Şöyle gösteriyor mu dönmüş?
Hı hı, aynı.
Dönmüş. <laughs>
Olsun. <laughs> Bugün dillerim habire kekeliyor.
Allah'ım ben çok gülüyorum. Böyle güldüğümü de yazıyorlar. Nasıl çok gülüyor diye. Ne yapıyorlar?
Olsun vallahi, Allah ağlatmasın.
Amin.
O zaman bizlerden bugünlük bu kadar olsun canlarım. Kanalımda kalın.
Bizlere afiyet olsun derim. Şunda kesesine bereket, ellerine sağlık. Hiç durmuyor. Artık kış geldi biz zayıflayalım dedikçe biz durdukça dermiş durmayacak sanırım.
<laughs> Yok vallahi artık hamur işleriyle devam. Çorbamız da kaynıyor canlar.
Katlanıyor abla. <laughs> O pek arızalı. <laughs>
Oldu bu zaten ablam. Çorbamız da oldu. O zaman görüşmek dileğiyle canlarım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.